Arkadaşlar alışverişten geldik. Bakır cezvemle bir kahve içelim dedik. Biliyorsunuz yemekleri yaptık. Ondan sonra alışverişe gittik. Şimdi geldik. Dinlenelim, kahvemizi içelim. Sonra ne aldıklarımıza bakacağız inşallah. Evet, kahvelerimizi yaptık. Birisi kızıma, birisi bana. Hadi bize afiyet olsun. Tekrardan merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Dediğim gibi alışverişten geldik. Yorgunluk kahvesi yaptık. Şöyle bir karşılıklı sizlerle içelim dedik. İsterseniz siz de alın, beraber içelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kızım şekersiz içiyor. Ben şekerli içiyorum. Marketten geldik arkadaşlar. Her şey o kadar pahalı ki. Allah'ın güç kuvvet versin bizlere, ne diyelim çalışanlara. Yağ çok pahalı. Şeker çok pahalı. Çay çok pahalı. Ufak tefek bir şeyler aldım ama parça parça. Bim'den aldım. Akyurt'tan aldım. A101'e gittik mi? Gitmedik herhalde. Anadolu Cross Market'ten aldık. 3 nerede hesaplı bulabiliriz diye 3 yere uğradık arkadaşlar. Ne yapacağım? Hayat devam ediyor. Ay, ah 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 arkadaşlarım ah. Sarmaşıklarım çok güzel arkadaşlar. Her gün gösteriyorsun diye belki içinizden diyen var mıdır bilmiyorum ama ben bu sarmaşığın hayalini yıllarca yaşadığım için çok mutluyum sarmaşıklarım çıktığı için. Güze doğru aşağıda yürüyüş yerine giderken komşunun bahçesinde sökmüşler, yarısını atmışlar. Dalda yarı tohumları kalmıştı. Her gittiğimde ikişer üçer tohum topladım. İnan cüzdanımın içinde sakladım. Her gittiğimde aldığım için. Mart, Şubat, Nisan ayında da saksılara attım arkadaşlar. Böyle bekliyorum. Acaba diyorum bu o mu değil mi? Nasıl çıkacağını da bilmediğim için.
Ondan sık sık size gösteriyorum. Hani yarın bir gün kuruyup gidecek. Gösterecek bir şeyim olsun. Çok da güzel bir şey yani. İşte biraz renk renk olsaydı daha güzel olurdu ama geçen videomda da paylaştım ya. Hepsini bir daldan topladığım için hepsi aynı renk çıkıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ona da. Çarşambaya kadar video atacağım arkadaşlar. Yok, salıya kadar. Salıdan sonra 3 gün 4 gün izninizi istiyorum. Dinleneceğim. Merak etmeyin, tamam mı? Beni bekleyin. Sizleri fazla sıkmak istemiyorum. Hep evde olduğum için ev videoları gösteriyorum. Ben mecbur ev videosu olacak. Yemek videosu yaptığım için arada sırada örgümü paylaşıyorum ama geçen de benim komşum dün akşam izler belki bugün beni. Öpüyorum ellerinden döndü ablanın. Sen diyor bizi mevsimiyorsun diyor, örgü örüp döküyorsun diyor. Dedim ne alakası var, ben sizlere gösteriyorum dedim. Yüzümüze bakmıyorsun diyor, boynu örgü örüyorsun diyor. Örgüm de çok güzel oldu arkadaşlar. Göstersem ki. Öremiyorum da artık da şu kadar oldu daha. Bir bitirseydim. Zor biter biraz da. Ara verince biraz elim şey etmiyor, varmıyor. Evet arkadaşlar, ben sizleri fazla tutmayayım. Geçen gün arkadaşım birisi bana yorum yazmış. Doğru dürüst yazamamış ama yazacağı şeyi de anlaştırmış. Nuzumsuz felek mi demiş, lüzumsuz felek mi demiş. Niçin öyle dediler onu da merak ediyorum ama beni iyi tanıyorsunuz herhalde. Telefondan arayın. Ne sıkıntınız varsa paylaşalım. Halledelim. Bir sıkıntınız var herhalde. Ben kimsenin kalbini kırmam. Kimseye gözünün üstünde kaşın var demem. Sizin bir sıkıntınız var herhalde. Özelimden açın. Telefon numaram mutlaka vardır. Beni iyi tanıdığınız için. Ben kimsenin etlisine sütlüsüne karışmam sizin gibi. Açın. Ne derdiniz varsa konuşalım. Tamam.
Evet arkadaşlar, alışverişten geldik. 2 tane şampuan aldık. Biri krem, biri şampuan. Çekiyor herhalde. Bir tane sallama çay aldık. Bir kalıp peynir aldık. 1 kilo zeytin aldım. Kaç kilo bu ya? 1,5 kilo pirinç. Bir tane saklama kabı aldım, plastik. Yine 1,5 kiloluk iri bulgur aldım. Evet, iriye benzemiyor. İri ama. Türk kahvesi aldım. Ben öyle paket Türk kahvelerini kullanmıyorum. Hazır çektiriyorum, öyle alıyorum. Böyle kavanoza da koyup saklıyorum. Kızım Nescafe'leri 2 tane de ondan aldık. Sıvı yağ aldım arkadaşlar. Çok pahalı sıvı yağlar. 5 tane ekmek aldık. Deterjan aldım, maske hediyeli. Köpük bardak aldık. Piknik için ne lazım olursa diye. Yine köpük tabak aldık. Belki bir yerlere yolculuk olur diye. Çantamızın içine hazırdan ıslak mendil aldık arkadaşlar. Kolonyalı. Bir şey yok gibi ama 200 lira neyi tuttu arkadaşlar. Daha burada 5 kilo şeker yok. Evet, dün gittiğimde de tuvalet kağıdı aldım. Başka ne aldım ben? Ufak ufak tefek yine bir sürü bir şeyler alınıyor. Her gün git, her gün eksik. Allah kolaylık versin. Tatlım.
Nescafe kupaları.
Özellikle bunlar zümrüt yeşili. Evet arkadaşlar, biraz gezelim dedik kızımla. Züccaciyeye geldik. İyi gezmeler. Avizeler. Bardak çeşitleri. Bardak alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu çiçeklik çok güzel.
Zehra şu saati demiştik, baksana bir. Eşim bu saati salona alak dedi de ben de koridora demiştim.
Hala koridora mı?
Güzel değil mi?
Güzel.
Fiyatı ne kadar? 300, 400 lira.
Ne? 339 lira. 339 lira.
Evet. Arkadaşlar avizelere bak. Çocuk odalarına galiba.
Pembe. <laughs> Balon gibi aynı.
Burası çok güzel arkadaşlar.
Ne yaptın abi? Ya geçmiş şimdi biraz önce dükkanda.
Bunlar da ayalar.
Ne önce şimdi ne dedikodularıyla başlamış ya. Daha yeni oldu oradan gidiyor ya. Benlik ne var abi?
Arkadaşlar
Bir şey yok niye bağırıyorsun?
tava ilk başta yanan bir şey bu ya. Çok görünüm olarak çok güzel de.
Orada beni arıyorsun diyor. Erkan diyor pazar günü. Abi ben kaç kere söyledim benim arabama pazar günü diyor. Öyle diyor bana
Kesme şeyleri bu sunum şeyi.
Öyle mi?
Sunum şeyi. Altına.
Çocuklar için. Şunları çok seviyorum da bir alamadım arkadaşlar ya. Yani sunumu yaptıktan sonra nereye koyacaksın? O da var.
Ben diyor senin arabana diyor şimdi kafayı diyormuşsun, benzin atmıyormuşsun diyor, öyle diyormuşsun. Öyle diyormuşsun diyor. Abi atma diyorum da yani sen niye hemen bunu söylüyorsun?
Arkadaşlar şu bardakların fiyatlarına bak.
Yanlış anlama var herhalde ya.
Bu değil mi Zehra? Benim.
Ama sade o ortada da 23 lira diyor. Tava koyalım yok ama.
He?
Budur galiba.
Bu mu?
Paşabahçe'yi bitiriyorlar mı? Artık yok yani neredeyse.
Şu bardak şey arkadaşlar. Neydi bu?
En büyük çay bardağı.
En büyük çay bardağı. Bundan semaver bardak.
Semaver.
Ben bundan aldım. 2 tane bardak var şu anda elimde. Zaten 3 tane satılıyor. Çay bardağımı bulamadım arkadaşlar.
Alayım mı?
He, 2 tane.
Bunların fiyatı ne kadar?
Ben alayım bunu. 2 koli aldık arkadaşlar. Şey, kasaya götür koy da. Kırılma.
Şurada dursun, en son alayım bari.
He?
Şurada dursun, en son alayım. Beyaz olmasın mı?
Cezvelere bakın arkadaşlar. Çok güzeller.
Hani al şunu al.
Arkadaşlar bunların temizliği var ya. Bulaşık makinesinde aynı böyle bu şekil alıyor. Hani karalma oluyor ya. Bunlar da zemzemlik. En sevdiğim bölüme getireyim mi size arkadaşlar? Bu tencereleri çok seviyorum arkadaşlar. Hep almayı istiyorum ama alamıyorum. Çok pahalılar. Şu seti çok beğeniyorum. Tanesi mi ki acaba bu? Zehra'nın tanesi mi bu acaba?
Hayır, takım.
Bakalım ne kadar? 400.
475.
Şu takımı da çok beğeniyorum arkadaşlar. Fiyata bak fiyata arkadaşlar.
Üçlü set, dörtlü set. 500 lira.
Ya.
Arkada tavası da var.
Ay bunlar da, şunlar da çok güzel ama küçük benim için arkadaşlar. Evet, bu benim takımım arkadaşlar. Ben bundan bir tane aldım arkadaşlar. Sos kaynatmak için.